Aşımda, ekmeğimde,
İşimde, mesleğimde,
elimde, kalemimde. Sen varsın hep öğretmenim.
Dilimde, kalemimde.
Sen varsın hep öğretmenim. Pırıl pırıl bir kalp desem, sevgi, hüner, sanat desem, can desem, canım desem,
Her yerde sen öğretmenim.
Can desem, canım desem, her yerde sen öğretmenim.
Teşekkür ediyorum. Öğretmenlik çok güzel bir duygu. Özellikle müzik öğretmenliği gerçekten çok güzel bir duygu. Hayalimi gerçekleştirdim. Çocukluk hayalimdi. Tekrar dünyaya gelsem tekrar müzik öğretmeni olmayı tercih ederdim. Hiç şüphesiz. Çocuklarımla ilk buluştuğum zaman çok heyecanlıydım. Onlar da çok heyecanlıydı. Uzaktan eğitim olmasına rağmen çok güzel zamanlar geçiriyoruz. Çok güzel karşıladılar. Ön yargısız karşıladılar. Hatta o kadar birbirimizi sahiplendik ki ders bitiminde evime gelip yardımcı oluyorlar. Defter doldurmama yardım ediyorlar. Her türlü desteklerini benden esirgemiyorlar. 7/24 arıyorlar, soruyorlar. Gayet güzel bir ilişkimiz var hepsiyle. Evet, bütün meslektaşlarıma armağan ediyorum. Bu uzaktan eğitim sürecinde öğrencilerle bir koro kuralım dedik ve okuldaki öğrencilerle bir seçme yaptık. Aralarından güzel sesli olanları seçtik ve bu yolda ilerlemeye başladık. 29 Ekim'de de bir klip çıkarmıştık. Dedik ki biz bunun devamını getirelim. Gerçekten çok çaba sarf ettik. Akşam demeden, sabah demeden, abartmıyorum. Uzaktan eğitim de çok zor bu süreç. Ama biz bunu başardık ve çok mutluyuz. Sizleri çok seviyorum. Bu benim ilk öğretmenler günüm. Benim için anlamlı bir gün. Bugün de birlik olup beraber bir şekilde güzel bir ekip çıkardığımız için, güzel bir çalışma yaptığımız için, benim yanımda bana destek verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ederim.
Öğretmenim biz de Öğretmenim sizi çok seviyoruz.
Öğretmenim, biz de sizi çok seviyoruz. Öğretmenler günü kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Kutlu olsun.